Ben
Bazıları konulu oluyor. Siz de çok garip yaratıklarsınız ha. İzlemesine bir şey demiyorsun ama LoL oynamasına
Hedef buldum.
Lan siktirin gidin amına koyayım, hala duvarı kırmaya çalışıyorsun Duru. Gerizekalı mısın amına koyayım?
Oynamıyorum ben.
Tam bundan sonra kapatacağız zaten, sakin ol.
50 jet.
Ayakta kalan
Yok ben yaptım.
Oyuna girmeden biri geğirdi de.
Sen nasıl sanabiliyorsun kendin yaptığını ya? Bu nasıl bir şey ya?
Ne?
Sen kendin yaptığını nasıl sanabiliyorsun? Yani
Ben sanmadım zaten. Sünger Bob sandı diyorum ya.
Ha, nereden biliyorsun?
Neyi nereden biliyorum ya?
Onun sandığını nereden biliyorsun dedim.
Bire bireyiz.
Söyledi çünkü.
Ha, tamam ben anladım şimdi.
Oğlum ben 20 yıldır Türkçeden başka dil bilmiyorum. Ben bir Türkçenin bu kadar karışık kullanıldığını ilk defa görüyorum ama.
Ben
Sandığını nasıl sandın, sandığını sandığını nasıl sandın, nasıl bir cümle amık atıyorum beyler.
İzle izle. İzliyor musun? Bak pikleme, izle beni sadece.
Yok. Ne?
Tamam mı? İzle. Sadece izle.
Ha şu Michael Jackson
İzle.
Pazara smoke atıyorum. Hadi longa bakın sadece. Tabii girebilirsiniz. Ben girebileceğinizi pek düşünmüyorum.